Selam. Biz bugün yine bir şeyler yemeye gidiyoruz. Bu sefer tatlı yiyeceğiz. Işıklardayız şu anda. Üç kapıların önünden geçiyoruz. Yani biz ara sokaktayız. Şimdi orayı da gösteririm. Tatlıcı Fehmi Usta'ya gidiyoruz biz. Orada irmik helvası yiyeceğiz. Ekstra yanında başka tatlılar da var. Çok fazla irmik yapan yer var ama bizim favorimiz burası. Değil mi?
Bayağı lezzetli burası.
Herkes mutlaka buradan dondurma yemeli. İşte burası da Üç Kapılar. Antalya'ya gelen herkesin burada bir fotoğrafı vardır. Ve Fehmi Usta'ya geldik. İşte mekanımız burası. Tada! Şimdi hemen size tatlıları göstereyim. Baksana, çok çeşit var. Merhaba. Tiramisu. 22. Etiketleriz canım. <laughs> Orman meyveli. Magnolia. Oreo'lu magnolia. Antep fıstıklı.
Teşekkür.
<laughs> Çok güzel şeyler var bak.
Yeni olmuş onlar aynen.
Sütlaç, Antep fıstıklı sütlaç. Biz bunu mu denemiştik Cem? Hayır, damla sakızlı mıydı?
Damla sakızlı.
Çikolatalı sütlaç. Kazandibi ve diğer sütlaçlar. Bu panna cotta da güzeldi İnci. Tatlılar bitmedi. Öbür tarafta da şerbetliler var. Of. Enerji bombası. Şundan yiyip koşarak şehir değiştiriyorsunuz.
Ya küçük boy yiyeyim ya.
Yersen büyük boy. Yerim dersen.
Tam küçük boy yiyeyim de belki başka tatlı yerim.
Ha, o değil.
Niye hepsini birden
Tamam.
<laughs> Kesmeyeyim diyorsun. Tamam, sen küçük sade mi yiyeceksin?
Küçük işte tahinli mahinli falan var ya, sade mi diyorsun?
Hayır, bundan mı? Fıstıklı mı yoksa çikolatalı mı?
Fıstıklı belki, çikolatalı istemiyorum ya.
Tamam, bir tane böyle.
Kaşık olmamı ister misin? Efendim? Hı hı.
Tahin, fıstık da olsun.
Afiyet olsun.
İrmik helvası için geldik ama bir tek annem irmik helvası aldı. Nasıl? Abarttığımız kadar var mı?
Var. Gayet lezzetli. Ben hani siz tarif ettiniz. Böyle yapış yapış şey diye. Siz gelip yediniz burada ya.
Evet.
Beni getirmedi. Anca nasip oldu yani.
<laughs>
O da ev şeyini herhalde ya vallahi. Ev şeyin, evi kutluyoruz bugün. Evet bugün şey yaptık.
Evet. Evimizin her işini hallettik.
Her işini hallettik.
<laughs> Onu kutluyoruz.
Bir tek taşınması kaldı.
Taşınma videosu gelecek herhalde yakında da.
Evet. Evet.
Ha, o gelir de.
Şimdi neler aldığımızı göstereyim. Küçük böyle bir irmik helvası aldı annem. Sade aldı. İçinde böyle dondurma var. Üstüne tahin döküyorlar. Fıstık döküyorlar. İsteğe göre.
Gayet lezzetli.
Profiterol aldık. Normal çikolatalı. Bir de beyaz çikolatalı profiterol aldık. Bu da profiterol değil mi? İçinde frambuaz dolgusu varmış. Bu panna cotta daha önce denemiştik. Çok beğenmiştik.
Bu da orman meyveli magnolia.
Magnolia.
Hepsi 156 lira mı tuttu?
Hı hı.
Evet. Nasıl sizce fiyat?
Gayet güzel.
Değil mi? Ortalama. Ne çok pahalı ne çok şey.
Aynen öyle. Ya profiterolün bence şeyi falan, miktarı falan gayet güzel. Tatları da buranın gerçekten çok kaliteli. Onu çok beğeniyorum o konuda. Bir de şöyle bir avantajı var. Mesela Google'da buraya gelip yorum yaptığınız zaman sınırsız çay alabiliyorsunuz. Yani bir tane tatlı söyleyip Google'da bir tane yorum yapıp ondan sonra sınırsız çayınızı alabiliyorsunuz.
Evet.
Bir de galiba Instagram'da da yorum yaptığınız zaman ya da beğeni attığınız zaman da
Story paylaşınca olsa gerek.
story miydi? Olabilir. Etiketleyip story paylaşınca da Türk kahvesi veriyorlar. Bayağı avantajlı ve çok güzel bir yer. Bir de açık ara çok çeşitli ve lezzet olarak diğerlerinden çok önde. Helva olarak yine birbirine benzer ama burası çeşitte çok aşıyor kendini.
Evet. Hadi bakalım sen dene Magnolia'nı.
Hep ilk tadımı ben yapıyorum.
Evet.
Denemediğim için. Çok orman meyveli şeyini alamadım. Normal muhallebi gibi geldi.
Biraz daha daldırsana.
Ama tadı bayağı güzel yani. Ben muhallebiyi çok severim.
Kreması çok az geldi sanki.
Nasıl?
Evet, şimdi geldi. Çok güzel. Ben çok beğendim. Ben zaten sütlü tatlıları çok severim.
O orman meyveli tadı geliyor mu?
Evet, geliyor. Ama çok hafif geliyor.
Hmm. Hmm.
Aynen. Ben çok beğendim.
Sen helvayı beğendin mi?
Valla gayet lezzetli. Zaten epeyden <laughs> buraya gelip bunun şeyini, metini duymuştum ama bir türlü gelmek nasip olmamıştı.
Evet.
Evde ben kendim denemiştim çocukların anlatımları üzerine. Ben de becermişim yani neredeyse ama bunun tabii helvası daha güzel. Benimki gibi değil yani.
Evet. Evet. Biz bu tarz helvayı çok denedik. Ama yani tam olarak buradaki gibi olmuyor.
Olmuyor ya.
2-3 tane takipçimizle karşılaştık. Çok tatlılardı. İzliyorlarsa selam. <laughs> Sen dene bakalım.
Ben deneyeyim.
Sen şeyi dene. Beyaz çikolatalıyı.
Beyaz çikolatalı ve frambuazlı profiterol.
Ama onu aldım önüne.
Önüne de almış.
Pardon. <laughs> Ya
Bunlar bu arada 3 kişilik.
3 kişi mi?
<laughs> Öyle miymiş?
Tam benlik. <laughs> Ben demek ki 3 kişiymişim. <laughs> Evet. Bakalım. Of, bayağı akıyormuş.
Hiç yemedim böyle bir şey.
Bu çok akıyor. Bunu önüme almam gerekecek gibi görünüyor.
Al bakalım. <laughs>
Şöyle.
Evet.
Frambuaz şöyle gözüküyordur umarım. Çok parlamıyordur ama akıyor yani, bayağı akışkan.
Kreması akışkan.
Bayağı lezzetli. Beyaz çikolata çok güzel. Frambuaz da çok hafiften geliyor. Bayağı sevdim. Ben böyle beyaz çikolatayı normalde çok sevmiyorum. Çünkü böyle bazen ya çok tatlı geliyor ya da çikolatanın kalitesizliği hani geliyor ama burada gerçekten çok lezzetli bir çikolata. Çok iyi.
Tercih eder misin bunu?
Ederim.
Hmm.
Beyazı o kadar fazla sevmem ama kesinlikle bunu ederim. Bu çok lezzetli olmuş. Yumuşacık. Diğer yediğim profiterollere göre böyle o kek kısmını yediğinde ağzına böyle o kek biraz gelir ya hani. Bunda böyle tamamen ağızda dağılan bir his.
Beyaz çikolatalı profiterolün gerçekten dolgusu çok güzel bence. Böyle kırmızı meyveler sevenler bayılır buna. Benim çay mı içiyorsun?
Soğuttum zaten.
Hayda.
Vereyim mi?
<laughs>
<laughs> Çay istesene.
Annem çayımı çaldı. <laughs> Video çekmemden faydalandı.
4 tane aldım. 4.
Ben bunu o kadar çok beğenmedim. Yani beğendim de normal Magnolia daha güzel. Ama şu beyaz çikolatalı profiterolle yani deneyin. Kesinlikle deneyin. O kadar güzel ki.
Değil mi? Çok güzel. Dolgusu özellikle.
Ya ben genelde her şeyin klasik olanını daha çok severim. Ama bu aşmış yani kendini. Ben çok beğendim, deneyin.
Anne sen de ne? Beyaz çikolatalıyı.
Sen
İrmiği zaten beğendin. Sildin süpürdün.
belli.
<laughs>
Buyurun çayınızı.
Azıcık da be, ne olmuş yani? Ben beyaz çikolatayı çok sevmem aslında. Ama çok güzelmiş. Çok lezzetli.
Bunu mu tercih edersin? Normal çikolatalıyı mı?
Normal değilsin.
Normalde yiyeyim de yorum yapayım.
Ye bakalım. Ne yapıyorsun? Sende iki çay var.
Ben bir tane daha getirdim.
Çünkü biri senin çayın. Birisi
Arkadaşlar şuna bakar mısınız?
<laughs>
<laughs> Yetmiyor. <laughs>
doymuyorum. <laughs> Ha, bunu içtim. Bu İlke'nin, bu da yeni gelen. <laughs>
Maşallah. <laughs>
Çay sınırsız demişlerdi ama.
Ama bugün hiç bak, hiç bugün çay içemedik biliyor musun?
<laughs>
İki çaydanlık çay demledik.
Evet.
İkisi de duruyor evde.
Çaysızlık mı Meryem teyze?
Evet, çaysızlık.
<laughs>
O da lezzetli. Ama herhalde bunu tercih ederim ya. Bu daha çok patlatmış ki halbuki ben normalde beyaz çikolatayı sevmem yani.
Beyaz çikolatalı testi geçti. Mutlaka deneyin onu. Şimdi de panakota var. Ona da bakalım. Ben de panakotayı deniyorum. Daha önce denedik aslında ama
Sanki biraz daha farklıydı ama ya. Aa, bir şey diyeyim mi? Çilek tadı şu an benim ağzıma geldi <laughs> neredeyse.
o kadar yoğun ki üstündeki sos.
Fark ettim şu an onu. Çilek sosunu görünce direkt tadı ağzıma geldi.
Direkt damağımı o kapladı yani. Güzel. Çilek ama çok yoğun geliyor.
Evet.
Çilek çok tatlı. Muhallebi.
Marmelat işte direkt zaten.
Aynen, muhallebi bir tık onu hafifletiyor.
Hı hı.
Güzel bence. Böyle mayhoş, tatlı, karışık bir tat geliyor yani.
Çilek değil de sanki şey gibi
Ben yemeğe geldim.
<laughs>
çilek değil.
Evet ya.
Mayhoş.
Mayhoş biraz.
Ve bu ben size göre değil ya.
Ya her şeyi aldım elimden.
Size göre değil. Benim damak tadıma göre.
Bana bir tane daha al o zaman.
Bir de Türk kahvesi gelecek bunlardan sonra bize.
Niye?
Onu da çocuk YouTube atacağız diye şey yaptım.
Beleşçilik.
Sen mi seçtin?
Yo. Kendi söyledi. Ha, ben söyledim YouTube atacağız diye. <laughs>
Mert yine tatlı diliyle çözmüş olayı.
Ben de sen bana bırak bu işleri. Bu kısımlarda ses alma olur mu?
<laughs> Beleşçiliğinizin sesini alacağım.
Evet. <laughs>
<laughs> Herkes böyle. <laughs>
Bak bak burayı çek, burayı çek. Bak şimdi. Üf. Oo.
Gitti.
Ki biraz sen de ye.
<laughs> Vallahi çekeceğim diye. <laughs> Çok yoğun üstündeki. Çilek dedik ama ahududuymuş. Sınırsız çay alabilmek için <laughs> haritadan yorum yapıyoruz.
Yorum yapar.
Bu arada benim tatlımı çaldı, çayımı çaldı.
Evet ya, senin bir çayın var sadece önünde.
Annemin önünde 3 çay vardı az önce.
Nerede iki tane var bak.
Birini bizim önümüze koymuş.
Bak iki tane.
Bizim önümüze koymuş bir tanesini.
<laughs> Birini atmışsın önünden.
Ya ne ya, ben anneyim herhalde.
<laughs>
Anneler tutacak şeyi.
Anneler çaysız.
Al.
Benim tatlımı niye yedi?
Bir daha ısmarlarım ya. İstiyorsan bir daha al yani.
<laughs>
Allah bu güzelmiş. Ne yapabilirim?
Ben başka bir şey daha yiyeceğim. <laughs> Evet, çaycımız Cemo.
Götüreyim onları.
Çaylar.
Arkadaşlar kadınların çalıştığı dönem bitti. Artık dönem erkeklerin çalıştığı dönemi. Google'dan yorum yaptığımızda sınırsız çay alıyoruz. Kahve almak içinse Instagram'dan takip edip etiketlememiz gerekiyor.
Böyle oturma yerleri de çok güzel. Dış tarafta da var. Şurada da var şöyle. Tatlılarımızı yedik, çaylarımızı içtik. Kahve de getireceklerdi ama bizi unuttular galiba. Biz de tekrar üstelemedik gidip. Artık saatte 9 oldu zaten.
Aynen.
Yeter bu kadar.
Kahvelerimizi de evde içeriz artık.
<laughs> Aynen, kahveleri de evde içeriz. İlk defa gelenler olarak nasıl buldunuz?
Ben profiterol için tekrar geleceğim bu arada. Arkadaşlarıma da tattıracağım.
<laughs> Değil mi?
Ben çok beğendim ya. Çay ikramı da çok tatlı bence.
Evet.
Ben beğendim. Gelinir.
Kaç puan 10 üzerinden?
8.
8.
8 veriyorum. Çünkü kahvemizi getirmediler.
Güzel.
<laughs>
<laughs> Hemen puan kırıldı. İşte bu kadar kolay. <laughs> Evet, sen nasıl buldun anne?
Valla gayet güzeldi. Beğendim. Yani ben tekrar tekrar gelmek isterim. De öyle diyorum da bakmayın yani siz böyle dediğime.
<laughs>
Çıkıp çıkıp gelmem yani. Ta kaç senedir gelecektim anca gelmek nasip oldu. Öyle. Yani gelin. Tahinli helvanın da tadına bakın. Sadece ben helva olarak geldim ama tabii çeşitler de boldu. Yani her şeyden tadabilirsiniz. Gayet güzel, lezzetli bence. Çıkın çıkın gelin yiyin.
Kaç puan 10 üzerinden?
10 üzerinden 9 diyeyim ben de.
Peki.
Bir puanı da neyden kırdım acaba?
Heh. Kahveden.
Yok kahveden değil ya, ne bileyim. Bilmiyorum, kırdım işte.
Daha iyisi vardır belki diyor.
Daha iyisi vardır evet, kırdım. Kırasım geldi. <laughs> Öyle.
<laughs> Biz daha önceden gelmiştik ama sen nasıl buldun?
Bence güzeldi ya. Kalitesi zaten belli buranın. Ben seviyorum burayı ya, güzel.
Biz geliyoruz.
Aynen.
Böyle denk geldikçe.
Çok sık gelmiyoruz ama hani tatlı yiyesim gelmiyor mesela. İrmik helvası falan, başka tatlılar olsun.
Aynen.
Tercih ediyorum burayı.
Ya öyle çok fazla kale içine gelmiyoruz aslında.
Aynen.
Ama geldiğimiz zaman bir geçerken canımız istiyor yani.
Aynen öyle.
Bir arada güzel pizzacı var aslında, oraya gidelim.
Evet. Çok güzel bir pizzacı var ama sadece namını duyduk yani. Gidip yemedik.
Evet. Ama hani Antalya içerisinde bayağı övülen bir pizzacı. Bir belki onun vlogu da gelir ya.
Eğer istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. <laughs> O zaman videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayınız.
Evet. İzlediğiniz için de teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Görüşürüz.